Evet, herkese merhabalar. Bugün yarınki İstanbul programını, 9 koşulu programı ben ve sevgili babam Sadık Akın beraber yorumlayacağız. Kopenhag deplasmanında Galatasaray'ın maçı var yarım saat sonra. O yüzden biraz hızlı geçeceğiz. Hoş geldin baba.
Hoş bulduk Fırat.
Ne haber, nasılsın?
İyi, teşekkür ederim. Sen nasılsın oğlum?
İyi baba. Hemen ben programı açayım çünkü önemli maçımız var. O yüzden biraz hızlı geçeceğiz bugün.
Evet.
Evet baba, 9 koşulu zor bir program var. Günün başlangıç koşusuna Maiden dişilere ait 3 yaş Araplar 1400 sentetik, ne diyeceksin?
Ben ilk altılı bankosuyla başlayacağım. O da son yarışını çok beğendiğim 9 Metafor benim ilk altıda bankom olacaktır.
Evet, 9 nolu Metafor günün ilk koşusunda Sadık Akın'dan dimdirek bank olarak geldi. Benim de sıralama gelince 9 nolu Metafor tabi çok güçlü bir orijine sahipti. Son yarışında da gücünü gösterdi. Uygun grupta benim favorim olacak. Daha sonrasında ilk ciddi rakibi 5 nolu Eliza, yani bu safkan iyi bir start alırsa 1400 metre sentetikte bu grupta çıktığı gibi bitirmeye yakın. 9 ve 5 küçük kuponlar için yeterli diyeceğim ancak geniş şablonda zaman zaman iyi performanslar sergileyen bir nolu Batı Rüzgarı yazarak günün birinci koşusunu bu şekilde geçeceğim. Sıralamam 9-5 çizgi 1 şeklinde olacak günün birinci koşusunda. Evet baba, günün ikinci koşusu şartlı 5 3 yukarı İngilizler 2200 sentetik, bu koşudaki görüşlerin nasıl olacak?
Ben Fırat burada 3 ata ayırdım. Bunlar 1 bağ bozumu, 5 Piçuçu ve 3 Oklahoma. 1, 5 ve 3 diyeceğim bu koşuya.
Evet, 1, 5 ve 3 şeklinde geçti Sadık Akın günün ikinci koşusunu. Benim de görüşüme gelecek olursak bir nolu Bağbozumu yani çok iyi yarışlar yapmış ancak son yarışında nedense çok kötü koştu uygun grupta. Daha öncesinde Cool Star gibi güçlü rakibini hep geride bırakmıştı. Yine sert rakipleri yanında güzel yarışlar yapmıştı. Benim ilk atım olacak bir nolu Bağbozumu. Daha sonra Altınoğlu Gonzalo son yarışında çok güzel birincilik elde etmişti. Form durumuyla ikinci şans vereceğim isim. Daha sonrasında kısada yarış kazanan 5 nolu Fiçuşçu. O da form durumunu koruyor. Sonlarda etkili gelebilir. Daha sonrasında arası olmasına rağmen kalite isim 3 nolu Oklahoma'da ihmale gelmez diyeceğim.
1, 6, 5 ve 3 küçük kuponlar için yeterli ancak geniş şablonda 2 sürpriz isme daha şans vereceğim ben. Bunlardan ilki 8 nolu Artı Junior uygun kilosuyla zaman zaman ters yarışlar yapabiliyor. Son yarışlarında biraz aşama kaydetti. Sürprize yazacağım isim son olarak da 4 nolu Swaps olacak. Mesafesinde eğer rakipleri eksik koşarsa devreye girebilir. Sıralamamı özetlersem 1, 6, 5 ve 3 yeterli. Geniş şablonda 8 ve 4 şeklinde olacak. Evet, Power günün 3. koşusu yine Maiden dişlere ait 3 yaşlı Araplar 1400 sentetik. Bu koşudaki yorumun ne olacak?
10 numaralı Samsat düzgün start alması halinde bence bu yarışı kazanacaktır. Aksi takdirde rakipleri 9 Nida Hatun, 7 Kubik Kızı ve 6 Kaçkar Güzeli diyeceğim. 10 küçük kuponlara tek, geniş kuponlara 9, 7, 6 da eklenebilir.
Evet, Onnoğlu Samsat alternatif banko önerdi Sadık Akın. Rakiplerini de sıraladı. Benim de sıralanma gelirsek benim birinci altıdaki bankom bu koşuda gelecek. Onnoğlu Samsat. Ankara'da çok güzel yarışlar yapmıştı. Daha sonrasında İstanbul'da şart 4 dişlere ait mücadelede çok güzel bir ikincilik elde etti. Eğer startta çok takılmazsa, yani 3-5 boy takılsa bile sıkıntı değil bana göre. Samsat yine bu süratli gidecek yarışta sonunda çok güçlü gelip Maiden'a veda edecektir diye düşünüyorum ki baktığımızda 7 nolu Kubik Kızı, 6 nolu Kaçkar Güzeli, 9 nolu Nida Hatun ve birkaç isimle çok süratli gidecek bir yarışa dönüşeceğini düşünüyorum ve sonlarda güçlü gelmesini beklediğim pişkin isim 10 nolu Samsat Maiden'a veda eder diyorum. Benim dimdirek bankom olacak 10 nolu Samsat. Evet, ikinci altının başlangıç ayağı dördüncü koşuya gelmeden baba yorumları hemen alalım.
Tamam.
Nurettin Yıldırım, şimdiden emeğinize sağlık, teşekkür ederim. Beğenimi peşin olarak yaptım demiş. Teşekkürler Nurettin Bey. Yine daimi takipçilerimiz. Nazar Tanrıverdi, hayırlı akşamlar, iyi yayınlar dilerim demiş. Teşekkürler Nazar Bey. Yine Avrupa Fatih mükemmel ikili baba selam olsun demiş. Buradan da selamlar Avrupa Fatih'ine. Bugün de bu arada Galatasaray'a bol bol şanslar.
Evet.
Evet, Gökhan Dedeoğlu iyi akşamlar, iyi yayınlar demiş. Teşekkür ederiz Gökhan Bey size.
Gökhan, teşekkürler Gökhan.
Evet, Kadir Şahin selamünaleyküm yiğitler demiş. Aleykümselam Kadir Bey, size de bol bol selamlar. Yine Avrupa Fatih, Avrupa'daki Kral Galatasaray, Türkiye'de at yarışı camiasında Kral Sadık abiyle Fırat kardeşimiz, gerisi yalan demiş. Teşekkürler Avrupa Fatih'i.
Yine kendisinden mesaj. Sadık abi sayesinde çok altılı tutturduk. Ağzına gözüne sağlık. Allah dert keder vermesin abi. Yolun açık olsun. Dobra dobra abisin demiş. Teşekkürler Avrupa Fatih.
Sağ olsun.
Evet baba, zaten önceki yayınlarda da belirttik. Çok güzel tahminlerle güzel ikramiyeler kazandırdın hem izleyicilerimize hem üyelerimize. Nurol Sedef Adana Şakirpaşa'ya uçak düşmüş Fırat kardeşim demiş. Öyle bir şey yok ama ne ima ettiğini anlamadım. Evet, Murat Doğan iyi yayınlar Maradona demiş. Sana demiş baba.
Teşekkür ediyorum Murat Doğan'a. Buradan Gökhan Dedeoğlu'na da selam olsun.
Evet. Tüm bizi izleyenlere, değer verip izleyenlere, yorum atanlara selamlar bol bol. Evet, Mehmet Özdemir iyi akşamlar, yazdığınız ganyan olsun. Baba oğul aynı yarışlar yorum yapmazsanız üye olarak daha başarılı oluruz. Bence siz bilirsiniz demiş. Tabii başka bir açıdan bakmış ama bir kişi değil de iki kişi veriyoruz. Genelde zaten tahminlerimiz birbirine yakın oluyor. İsteyen hissettiği gibi hangimizin görünüşünü beğenirse kendisi de bir şeyler katıp kupon yakalamaya daha yakın olur diye düşünüyoruz.
Evet.
Evet, Hasan Akyol iyi yayınlar demiş. Teşekkürler Hasan Bey. Yine Kavas Aydın hayırlı yayınlar, emeğinize sağlık demiş. Teşekkür ederiz Kavas Bey. Yine Murat Doğan sana selam yollamış. Baba iyi yayınlar, Maradona'ya selamlar, saygılar demiş. Teşekkür ederiz Murat Bey.
Teşekkür ederiz Murat Bey.
Evet, hemen üyelik bilgileri için de altyazıyı vereyim ben. Günün dördüncü koşusu, ikinci altının başlangıç ayağı. Handikap 16, 3 yaşlı İngilizler, 1300 sentetik. Bu koşuya ne diyeceksin baba?
Ben son iki yarışın ölçüyü almadım. 9 nolu Sarp King benim favorim. Rakip 10 King Ranger son yarışını çok beğendim. Daha sonra 5 Efsane Can, 2 Little Ranger ve 6 Granopa diyeceğim. 9 10, 5, 2 ve 6.
Evet, Sadık Akın'ın ikinci altının başlangıç ayağındaki sıralaması böyle oldu. Benim de sıralama gelirsek tabii İstanbul programı çok zorlu bir programa benziyor. Bu zor koşulardan biri de bu koşu olarak düşünüyorum. Ben o yüzden birçok safkana şans verdim. Sıralama gelince yani bu yarışın iki süratli ismi var. Bir nolu Brave the Storm ve 10 nolu King Ranger ki uygun sikletiyle ve iki kulvar avantajıyla ben King Ranger'ın liderliği almasını bekliyorum ve bu siklet avantajıyla liderliği alıp beyaz bayrak ayna yapmaya yakın olduğunu düşünüyorum. İlk şans vereceğim isim 10 nolu King Ranger. Daha sonrasında 6 nolu Grandpa, yani çok güçlü bir orijini var bu safkanın. Baba Nativan, anne Berket.
Yani çok güzel bir yarış yaptı. Form durumunu da koruyor bence. Güzel görünüyor idman pistinde. Sonlarda etkili gelebilir. Daha sonrasında 9 nolu Sharp King bana göre uzunu eksikti. İstediği mesafeye döndü. Uygun sikletiyle o da şanslı olacaktır. Daha sonrasında grubun güçlü ismi 2 nolu Little Frankel. Sonrasında 5 nolu Efsanecan küçük kuponlar için yeterli derim. Ancak geniş şablona hemen hemen hepsi yazdım. Ben bir safkanı dışarıda bıraktım. Geniş şablonda 3 nolu Uygur'un oğlu son yarışı kötü ancak önceki yarış performansları gayet güzeldi. Belki o gün bir sıkıntı yaşamıştır. Daha sonrasında 4 nolu Como Estas, daha sonra 8 nolu Dark Planet ve son olarak ağır sikletine rağmen güçlü isim 1 nolu Brave the Storm diyeceğim. Sıralamı özetlersem 10 King Ranger, 6 Grandpa, 9 Sharp King, 2 Little Frankel, 5 Efsanecan yeterli. Geniş şablonda 3, 4, 8 ve 1 yazarak bu ayağı kapatma taraftarıyım. Evet, sonra günün 5. koşusu handikap 16, 4 ve yukarı Araplara mahsus 2000 metre sentetik pistte yorumların nasıl olacak?
Ben bu yarışı biraz Fırat kalabalık tuttum. Zor bir yarış. Sırasıyla 5 Düldül, 2 Alef Kıran, 3 Kurt Engin, 8 Dağ Beyi, 9 Dobar, 10 Müravi, 11 Hoşli ve 4 Hekimoğlu diyeceğim ben bu yarışı. Ayırmayacağım bu safkanları. Hatta yeri olanlar bile çekebilir. Sıralamam 5, 2, 3, 8, 9, 10, 11 ve 4.
Evet, Sadık Akın'ın günün 5. koşusunu çok zor gördü ve kalabalık geçti. Benim de sıralama gelirsek tabi formda isim 5 nolu Düldül benim kafa atım olacak. Ancak gidişata baktığımızda çok süratli bir yarış. Yani 4 nolu Hekimoğlu, 5 nolu Düldül de ön tarafı istiyor. Daha sonrasında zaman zaman 7 Alavara gidiyordu. 10 nolu Müravi kesinlikle ön tarafı istiyor ve 11 nolu Hossi de zaman zaman kaçıyordu. Ancak ben form durumuna göre 5 nolu Düldül'ü kafa atı olarak önereceğim. 2-3 gidip de gelebilir bu safkan. Daha sonrasında bekleyen isimlere direkt şans verdim. 3 nolu Kurt Engin ağır sikletine rağmen bu süratli gidecek yarışta sonra da çok güçlü gelecektir. Daha sonrasında 2 Alev Kıran. O da son iki yarışında biraz kıpırdadı. Güçlü gruplarda koştu. Yarın uygun grup süratli gidecek yarış ona da çok yarayacaktır. Daha sonrasında bir nolu Ciğerdelen ağır sikletine rağmen uygun grupta o da sonlarda etkili gelir diyorum. Sıralama özetlersem 5 Düldül, 3 Kurt Engin, 2 Alev Kıran ve 1 Ciğerdelen yazarak ben günün 5. koşusunu bu şekilde geçiyorum.
Evet baba, günün 6. koşusu şart düş dişi 2 yaşlı İngilizler 1300 sentetik, bu koşudaki yorumun ne olacak?
Benim 4 Çiyatuta benim favorim. Rakip 5 Kozmik Gör. Daha sonra 2 Mia Çure diyeceğim.
Evet.
4-5 2.
Evet, Sadık Akın günün 6. koşusunu 1. altının kapanış ayağını 4, 5 ve 2 şeklinde geçti. Benim de sıralama gelince 4 nolu Chiquitita, yani ilk yarışına güzel bir birincilikle başlamıştı. İstanbul'da şartlı bir mücadeleyi kazanmıştı. Daha sonra sert grupta bir altıncılık elde etti ve 38 günlük arada güzel hazırlıkları var. Ki çok süratli gidecek bir yarış aslında. Altınoldu Mavi His arası olan 3 nolu Beta Orionis, daha sonra zaman zaman önlere giden 8 yaparsın kızım. Yani mutlaka zaten tek başına Mavi His bile yarışı oldukça sürate koyacaktır. Chiquitita sonlarda çok güçlü gelecektir diye düşünüyorum. Daha sonrasında 5 nolu Cosmic Girl güçlü bir orijine sahip. Onun da son yarışları gayet güzel. Bu grupta o da çok şanslı olacak. Daha sonrasında arası olmasına rağmen yani 3 nolu Beta Orionis ilk yarışında çok güzel bir başlangıç yapmıştı. Yani bir sınıf isim olduğunu gösterdi. Ancak daha sonrasında sert grupta hayal kırıklığı yarattı. 102 günlük arası var. Tabii çok çok hazır değil ancak bu gruba gücü yetebilecek hazırlığa sahip yine de kalitesinden dolayı 3 nolu Beta Orionis diyeceğim. Son olarak da grubun en pişkin isimlerinden biri olan 2 nolu Marie Curie yazarak ben bu ayağı 4 atla geçeceğim. Sıralama özetlersem 4 Chiquitita, 5 Cosmic Girl, 3 Beta Orionis ve 2 nolu Marie Curie şeklinde olacak benim sıralamam. Evet baba, günün 7. koşusu şartlı 5-4 ve yukarı Araplar 1400 sentetik. Bu koşuda bankon mu geliyor gibi.
Banko geliyor yani mecburen geliyor zaten. Yani çok uygun grup bulan bir Sancar var 4 numara. Yani son yarışta fış fış gibi attan alay etti resmen. Yani bu grupta kazanmasını bekliyorum ben. Zaten çok yüksek AGF'de çıkacak bu at yarın. Tabii ikinci altıda dimdirek bankom olacaktır benim.
Evet, 4 nolu Sancar Sadık Akın'dan dimdirek banko olarak geldi. Ki bu zorlu programda 4 nolu Sancar benim de dimdirek bankom olacak. Çünkü öbür taraflara baktığımda kesinlikle bir alternatif banko bile bulamadım. Sancar'a sığındım ben de. Ki gidişatı da baktığımızda 7 nolu Singapur kesinlikle tek başına bir sürat koyacaktır yarışa. Ne kadar önde boş kalsa da ondan çok güçlü isim olan 4 nolu Sancar sonlarda gelip rakiplerine hakim olur diyorum. 4 nolu Sancar benim dediğim direkt bankom olacak.
Evet baba, günün 8. koşusu bölünen meydanın diğer ayağı dişlere ait 3 yaş Araplar 1400 sentetik. Bu maiden mücadeleye ne diyeceksin?
Çok zor bir meydan ama benim sıralamam şöyle. 1 Asuman Hanım, 5 Canbeyli, 4 Bint El Rih, 10 numara Şenana, 4 at önde. Çok sürprize bir tay tutuyorum burada. O da Altınoğlu Defne Hatun. 1, 5, 4, 10 ve 6.
Evet, sağlık hakkının sağlaması bu şekilde oldu günün 8. koşusunda. Benim de sıralama gelirsek 4 nolu Bint Elri, yani Safkan güzel bir orijine sahip. Çok güzel de eşkali var. Yani bir erkek gibi görünüyor ancak hala istenilen performansları sergilemiyor. Ancak uygun grupta ben yarın 4 Bint Elri'yi kazanır tutuyorum. Yani benim favorim, bir aksilik yaşanmazsa fotoyu önde geçmeye çok yakın. İlk ciddi rakibi 5 nolu Canbeyli. Yani son koşusunda İstanbul'da sel vardı. O yağmurdan dolayı etkilenmiş olabilir diye düşünüyorum. Çünkü önceki iki yarışı çok güzeldi. 4 nolu Bint Elrih'in en ciddi rakibi olacaktır. Küçük kuponlar için 4 ve 5 yeterli derim. Ancak geniş şablonda 1 nolu Asuman Hanım bir Kayseri temsilcisi, bir kulvar çekmiş. Daha öncesinde önde liderliği alıp güzel yarışları vardı. Yarın da onu yapabilirse iyi bir startla tehlike yaratabilir. Sıralamam 4-5 çizgi 1 şeklinde olacak günün 5. ayağında. Evet baba, kapanış 9. koşu handikap 15, 3 ve yukarı İngilizler 2 metre sentetik. Şöyle biraz daha küçültüp tam ekrana sığdırayım yarışı. Evet. Bu koşudaki
Son yarışında 3. kalan 9 nolu Pis Ruby. Vedat Abiş ısrarla biniyor. Benim favorim 9 Pis Ruby. Rakibi 4 Çatalan, 6 Roket Silence, 13 Ekaraş ve 3 Gökdoğan diyeceğim. Çok sürprize ise ağır sikletine rağmen son yarışını çok beğendiğim bir Burak Şak diyeceğim.
Evet.
9, 4, 6, 13, 3 ve 1 diyeceğim Fırat son ayağı.
Evet, Bağım'ın kapanış görüşü bu şekilde oldu. Aslında Vedat Abiş ve Nevzat Avcı kapışmadan dolayı çok sık at binecekler ay sonuna kadar. O yüzden de biniyor olabilir.
Evet.
Tabii net bilmiyoruz. Güzel bir kapışma var. Evet, benim de görüşüme gelirsek 4 nolu Katalan'la başlayacağım.
Evet.
Yani bu safkan neden 40 gün ara verdi bir bilgim yok. Ancak son yarışlarında çok güzel sprintler atıp güzel performanslar sergiledi. Araya rağmen 4 nolu Katalan benim ilk atım olacak. Daha sonrasında ağır kilosuyla 3 nolu Gökdoğan ikinci şans vereceğim isim. Daha sonra 6 nolu Rocket Science, yani son yarışında çok etkili bir performans sergilemişti. Uygun grupta o da çok şanslı.
Bu üç isim yeterli diyeceğim. 4, 3 ve 6. Ancak geniş şablonda iki sürpriz isme şans verdim uygun sikletleriyle. Onlardan ilki 13 nolu Ekaraş Mücahit Bayır biniyor yarın 50 kilo. İdman pistinde de güzel görünüyordu. Daha sonrasında son olarak 10 nolu Dark Lord diyeceğim. Sıralamayı özetlersem 4, 3, 6 küçük kuponlar için yeterli. Geniş şablonda 13 ve 10 yazarak kapanışı böyle geçiyorum ben. Evet baba, biraz hızlı geçtik mecburiyetten çünkü Galatasaray'ın maçı da var.
Evet.
Ağzına sağlık diyorum ve bir yorumları da alalım kalan.
Tamam.
Evet, Mehmet Özdemir bugün de ilk ayaktan Abiş'ten gittim demiş. Geçmiş olsun Mehmet Bey. Evet, Nurol Sedef, Fırat kardeşim form düşüklüğü var, kendine gelmen lazım demiş. Tabi zaman zaman herkes de olabiliyor form düşüklüğü. Aslında geçen hafta Adana'ya yakalattım 12.000 küsürlük. Belki onu görmemişsiniz. Her gün yakalatamayız. Ancak tabii kendime göre de bir bende form düşüklüğü var. Bir şanssızlık diyelim. Programlar da biraz sıkıntılı. Ama yine de bir şeyler bulduruyorum değil mi baba?
Evet. İyi gidiyoruz.
Yani tabii genel olarak çok iyi gidiyoruz aslında. Şimdi zaten Aralık ayında çok iyi bir başlangıç yaptık. Bu 12 günde çok güzel altınlar sığdırdık. Benim 12.000 küsürlük altınım vardı geçen hafta. Son hava senin yine 10 küsürlük, 8 küsürlük. Aslında hatırlamıyorum. Daha da buldun. Gökhan abi yine Bursa'ya yakalamıştı 4 küsür. Yani çok güzel altınlar sığdırdık Aralık ayına. Yine de sizin görüşünüz Nurol Bey. Yani yayınlarda da önceki yayınlarımızda da başarılı tahminlerimizi siteden açıyoruz.
Zaten Fırat, son bir hafta içerisinde çok rahat 10 tane altılı bulduk sitede biz. Çok rahat yani.
Hatta
Gece gündüz bulduğumuz altılar oldu.
şöyle performanslarımızı göstereyim. Siteyi açtım şu anda. Tahminlere geldim. Başarılı tahminler. Şu 12 güne yine de çok güzel altınlar sığdırdık diye düşünüyorum. Yani cumartesi günü babam 48 liralık şablonla 8000 küsür yakalamıştı İstanbul'da. Hemen ardına ben Adana'ya yakaladım 12.000 küsür. Daha sonra hemen ardına Gökhan Yalçınkaya 4000 küsür yakalattı. Daha sonra baba sen yine Antalya'da 10.000 küsür ve 2000 küsür ikinci altılı, yine 2000 küsür İstanbul altılısını. Yani şu 12 güne bence yine de çok güzel rakamları sığdırdık diye düşünüyorum. Tabii size görüşü ayrı.
Evet.
Biz yine de formda olduğumuzu düşünüyorum. Yani o kadar da kötü değiliz.
Evet.
Evet. Daha sonrasında İdris Sırgan, Dahi Sadık'a selamlar, tahminleriyle yüzümüzü güldürmeye devam ediyor demiş İdris. Buradan da İdris'e selamlar.
Sağ olsun.
Evet.
Yakında dördüncü katı başlar.
Hı. <laughs> Erol Çetinkaya hayırlı yayınlar, emeğinize sağlık demiş.
Isırgan, evet.
Teşekkürler Erol Bey. Daha sonrasında Kavas Aydın beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar demiş. Teşekkür ederiz Kavas Bey. Aynen, beğeni bizim için çok önemli. Nihat Akın, Sadık Akın sayesinde çok altılı buldum. İyi geceler diliyorum demiş. Acaba bizim Nihat amcam mı?
Yani buradan, evet, %100 odur, Nihat'tır. Buradan selam olsun ona da. Nihat'a.
Evet, Nihat da selamlar. Evet, Suat Akkoyun iyi yayınlar Fırat kardeşim. Sadık Bey'e başarılar dilerim demiş. Teşekkürler Suat Bey. Yine Nurettin Yıldırım emeğinize sağlık, teşekkür ederim demiş. Teşekkürler Nurettin Bey. Nurol Sedef inşallah demiş. Daha sonrasında zengin olacağız demiş. Ya bizim öyle bir şeyimiz yok. Yani biz işte altından zengin olacağız, altından para kazanacağız, kar yapacağız. Öyle bir amacımız, öyle bir niyetimiz yok. Ya bunu kimse yapamaz bence, değil mi baba? Sen yıllarca oynadın bu oyunu, kimse.
Tamam.
Yani bu şans oyunu, her ne kadar bilgi de.
Ben yarış severlere diyeceğim şey bu. Yani hedef yaparak tuttukları at koştuğu gün oynayarak oynasalar hem daha çok zevk alırlar. Cepleri de fazla zarar görmez diye düşünüyorum.
Aynen öyle yani her gün oynamanın bir anlamı yok. Tabii şöyle, şimdi biz seviyoruz. Ben de kendim hemen hemen her gün oynuyorumdur. Belki babam da ya da izleyicilerimiz de. Ancak hedef gördüğümüz günlerde Hı hı.
Mesela ben Fırat lafını kestim. Ben mesela Doğu yarışlarına iştirak etmiyorum yani birkaç aydır. Baktım bulamıyorum yani.
Hı hı.
Bulamayacağım şey yani oynamıyorum artık.
Ya
Ama İstanbul, Adana, Antalya, Kocaeli oldu mu kaçırmıyorum. İştirak ediyorum mutlaka.
evet tabii yani sevdiğimiz şehirlerde oynuyoruz. Ancak bazen miktarlar değişebiliyor. Çok inandığımız gün çok saldırdığımız da oluyor. Tabii ben de Batı yarışlarına İzmir, Kocaeli, Bursa'yı mesela oynamıyorum.
Evet.
Doğu yarışını zaten kesinlikle oynamıyorum. Çünkü bulamıyorum. Bulamadığım zaman da gerek yok diyorum cebimden kaybetmeye. O yüzden daha çok ben de hedef gördüğüm yarışları oynuyorum. Tabii hedef görmediğimiz yarışlarda zevk amaçlı ufak fonlarla, küçük şablonlarla yine oynayabiliriz.
Evet.
Evet, Rıza Yücel fişek patlarsa arka arkaya takibe devam. Bizim göz bebeğimiz sitede genç fişek demiş. Çok teşekkür ederiz Rıza Bey. Herhalde daimi takipçimiz zaten. Rıza Bey'e de çok selamlar.
Evet.
Zaten
Selam olsun buradan Rıza Bey'e.
Evet, Rıza Bey av mevsimi zamanını biliyor. Ona da geldiğinde zaten gereken tahminlerle cevabımızı vereceğiz.
İnşallah.
Evet, Erco, Sadık amcana ve Fırat kardeşime selamlar demiş. Bizden de selamlar Ercan'a, Musa Akın'a da selamlar.
Teşekkür ederim. Evet.
Mehmet Özdemir gitmeden bir de beğeni demiş. Evet, beğeni bizim için çok önemli. Abone olmayı da unutmayalım. Beğenilerle yarış severlere, izleyicilere daha çok ulaşalım. Evet, yine Ercan Musa Akın'ın selamı var demiş. Buradan da Musa amcaya bol bol selam.
Aleykümselam.
Evet baba, ağzına sağlık. Güzel bir yayın oldu yine. Son olarak diyeceklerin nelerdir?
Yarın için yarışseverlere bol şanslar diliyorum Fırat. Yarın belki duyduğumuz, ekleyeceğimiz atlar olacaktır. Şablondan çıkartacağımız atlar olacaktır. Üyelerimizi görecektir tabii. Buradan herkese yarın için bol şanslar diliyorum. İyi geceler.
Evet, yarın çok zor.
Galatasaray'a da fanatik Galatasaraylıyım ben. Galatasaray'a da başarılar diliyorum buradan.
Evet, Galatasaray'da başarılar diliyoruz. Tabii yarın çok zorlu bir program var. Yani biz yorumlarımızı yaptık ancak kendi görüşlerinizi de hislerinizi de unutmadan bizim de dikkat çektiğimiz isimleri de eklerseniz kendi şablonunuzu oluşturup yarın çünkü güzel bir ikramiye verebilir İstanbul bana göre. Yarın için herkese bol şanslar, iyi akşamlar diliyoruz.